Doğum günü kutlu olsun.
Tamam aşkım, sen ne dersen tamam aşkım.
Mehmet şimdi maskemi yapacak. Haydi geldik, yokuştayız.
Hadi mutlu yıllar.
Berhudar oldum evladım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Asansörde açılış yapıyorum. Şu anda hazırlandım falan. Merve'nin doğum günü var bugün. Daha doğrusu pazartesi ama bugün kutlayacağız. Onun için dışarı çıkıyorum. Arabaya geçeyim, arabada konuşuruz. Her yer buz tutmuş. Evet, her yer o kadar buz tutmuş ki anlatamam. Zor yürüdüm. Resmen binadan çıktım, arabaya kadar zor yürüdüm ya. Önce bu koltuğu bir ayarlayayım çünkü Mehmet kendine göre ayarladığı için bayağı aşağıda oluyor. Direksiyona kadar. Hop. O da bana diyor aynı şekilde nasıl sürüyorsun böyle diye. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Şimdi canlarım şöyle hazırlandım falan, size direkt asansörde açılış yaptım ama açıklama yapayım. Merve'nin pazartesi günü doğum günü var fakat Merve şehir dışına çıkacak annesinin yanına. O yüzden bize Kübra ile bugün kutlayalım istedik. Şu anda da ona hediye bakmaya gidiyoruz. Yani normalde internetten sipariş verecektik fakat ani gelişme oldu yani. İnternet ne kadar sürede getirir bilmiyoruz. O yüzden buradan alacağız ama burada da ne bulabiliriz onu da bilmiyoruz falan. Hayırlısı inşallah güzel bir şeyler buluruz. Ufak bir kendi aramızda 3 kişilik bir doğum günü kutlayacağız. Merve'nin haberi yok, tabii ki sürpriz olacak. Derken öyle işte, durumlar böyle canlarım. O zaman ben size müsait olduğumda açarım. Çünkü şu an ciddi bir yokuş ineceğim. Umarım risk altına girmem. Bu arada Kübra'yı da daha fazla bekletmeden ben gideyim. İnsanlar kaya kaya yürüyor ya. Çok felaket olmuş. Şu kaydırmazı açayım da bari. Haydi geldik, yokuştayız. Allah'ım büyüksün. Bismillah. Yavaş yavaş Hazal'cığım. Evet, hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Oh tamam. Artık hiçbir sıkıntı yok, korkmayabilirim. Hatta güneş geldi yani. Şaka gibi değil mi? Bizim oraya geçtik ve güneş geldi. Saçım başım iyice dağılmış tabii ki. Allah'ım şuradaki saça bak, niye öyle duruyor ya? Evet canlar, biz eve geldik. Şimdi Kübra'lara geldik. Ortamı birazcık süsleyeceğiz. Kübra başladı bile. Merhaba canım.
Ama bunu ne yapacağım ben ya? <laughs> Merhaba.
<laughs>
Bugün Merve için hazırlıklar başlasın. İnşallah Merve gelir, Süleyman getirir. <laughs>
Aynen, bir de Merve gelmiyormuş. Aa, çok kötü olur.
Oturur ağlarız.
Yok ya, gelir artık. Mehmet'i işe katarız, yapacak bir şey yok. Evet canlarım, biz şimdi ufak bir hazırlık yapacağız. Hazırlık derken hazırlıktan kastım yani balon falan aldık. Balon şişireceğiz falan. Öyle yani, bu kadar.
Nerede duracak bunlar ya?
Aldık ama bilmiyorum vallahi.
Bence şey yapalım ya. Şuralara mı yapsak ki şöyle?
<laughs> Böyle mi koyalım? Al Merve, sana süs. Al. <laughs> Senin yöntemle duruyormuş zaten, banta gerek yok.
Duruyor.
<laughs> Niye demiyorsun? Berhudar oldum evladım. <laughs> Ahey!
Merveciğim hep bunlar senin için.
Evet, biz şimdi burayı kısmen hazırladık. Topumuz da hazır. Evet, balık kızartacağız. O yüzden turpumuzu, teremizi, turşu.
Pasta.
Aynen, pastayı ayarlayalım. Salatamızı ve soğanımızı falan hazırladık. Ve Merve şimdi hastaneden çıkmış geliyormuş. O yüzden pastayı falan hazırlayacağız. Hem güneş var, hem kar var. Çok güzel gözüküyor.
Allah'ım bu sefer bir yerler yanmadan amin.
<laughs> Doğum günü kutlu olsun.
Merve.
Hayır.
İyi ki doğdun gerçek olsun Merve.
Olsun Merve.
<laughs> Doğum günü kutlu olsun Merviş.
Teşekkür ederim.
Doğum günü kutlu olsun.
Ay.
Tekrar tekrar üfle bari.
Hadi onu da.
Resmimize baksana tiplere.
Geçen gün bak kolum yandı zaten.
Ya aman dikkat et.
Evet. Hadi o zaman üçümüz beraber üfleyelim.
Hadi.
1, 3.
1, 2, 3. Merve. <laughs> Hediye time.
Tamam. Bu da benim mi? Ben bunu çok sevdim.
<laughs>
Tamam senin olsun kanka.
Hayır, sana hediye gelmişti en son.
İnşallah beğenirsin.
İnşallah beğenirsin.
Çok güzel. Hemen formamın üstüne.
Bak beğendi.
<laughs> Evet.
Evet.
Hastanedeki yeni kazağım.
<laughs> Aynen. Süveter.
Oo, ben gördüm bunu.
Değil mi?
Ya beğenmiş miydin?
Ben de.
Evet. İş yapan parmaklarınıza sağlık. <laughs>
Aynen.
Fotoğraf.
Bizimki de oynuyor bir yandan. <laughs> Evet, biz doğum günümüzü falan kutladık. Şimdi soframızı hazırladık. Oo, çok güzel gözüküyor vallahi kızlar. Hadi gelin.
Hadi yiyelim.
Hadi afiyet olsun.
Yiyeyim.
Şey yapıyordu kamera böyle. <laughs>
Şey var ya, deniz salonlarında.
Aynen.
Aynen onun gibi oldu. <laughs> Kübra geldi, sonra konuşuruz.
Tamam.
Kamerayı da kapatayım.
Bıçaklarım seni.
Yapar. <laughs> Geçen yıl Merve'nin doğum gününü kutladığımızda bizim bütün bina ayağa kalkmıştı. Bütün daireler.
Neden?
Fakat Merve çıkmamıştı ya. Merve gerçekten bizi o kadar uğraştırmıştın ki.
Evet, kapımın önünü yaktıkları için arkadaşlara teşekkür ediyorum. <laughs> Hala karalık gitmedi.
Bu gitmiyor. <laughs> Kurtardı.
Büyük ihtimalle o da gidemeyecek. <laughs>
İçine mi doğuyor?
Öyle bir şey olsa var ya, torpil kolu derler.
Vallahi biri sensin biri ben.
Biri sensin biri ben.
Şimdi şeyi söyledim. TSM aslında gelip yapması gerekiyor ama onlar da bize yönlendiriyor.
Telefon çekmiyor diye sandalyenin üzerine çıktı.
Ama siz özel olarak arayıp TSM'dekilere derseniz gelin hani götüremeyiz hastaneye.
<laughs> Mutlu musun? <laughs>
Çok.
Ya Kübra ya, gerçekten bu işleri var ya ne kadar seviyorsun.
Evinden çıkayım bak.
Hadi. Aa, yanıyordu kız. Dur dur uzaklaş.
Ay, çok güzel oldu.
Hadi mutlu yıllar.
Mutlu musun?
Görmüyor musun ne kadar mutlu <laughs> yavrum ya.
Mutlu musun Kübra? Yandı.
Evet.
Doğum günü kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Kendine iyi bak. Sen de iyi ki varsın. Alo. Tamam hayatım, hadi görüşürüz. Günaydın canlarım. Saatlerimiz 10'a çeyrek var. Ben şimdi çıktım. Teyze bana süt hazırlamış. Sütümü içtim. Süt kaynatmış yani. Onu içtim falan. Şimdi Mehmet'i almaya gidiyorum. Mehmet'i aldıktan sonra da eve gideceğiz. Daha doğrusu önce bir markete gideriz. Sonra ardından da eve gideriz. Araba çalışmayacak diye çok korktum. Fakat çok şükür ki çalıştı. Burada sabahları herkesin arabası donuyor da. O yüzden durum böyle. <laughs> O zaman canlarım hadi evde görüşürüz. Bye bye. Evet, biz eve geldik.
<laughs> Merhaba canım.
Merhaba. Mehmet'i aldım. Markete uğradık. Birkaç bir şey eksikti. Onları aldık. Şimdi eve geldik ve kahvaltı hazırlığına girdim. Evet, burada tereyağı eritiyorum. Burada bazlamaları bu kadar küçük küçük doğruyorum ve arkalı önlü kızartıyorum. İçi yumuşak, dışı çıtır çıtır oluyor ve gerçekten çok güzel oluyor. Tavsiye ediyorum. Bir kat çevirdikten sonra ben biraz da tuz atıyorum üstüne. Gerçekten daha lezzetli oluyor.
Ve şu şekilde oluyor. Dışları kızarık, kıtır kıtır. İçi yumuşacık. ASMR gibi oldu değil mi? Çok güzel oluyor. Böyle kesin deneyin ve tuzlu atın. Çok güzel. Evet, edit yapıyordum. Edit yaparken canımız kahve istedi. Şimdi bir kahve molası vereceğim. Kahve yapacağım. Bu arada şunu göstermek istiyorum. Bugün BİM'e girdiğimizde Golden Rose'un şu lip balmını gördüm. Merak ettim. Benim de lip balm zaten böyle azalmıştı. İnternetten sipariş vermek yerine hani bunu bir deneyeyim dedim yani. Bu rengini aldım ve içi de bu renk. Çok tatlı. Çok şeker değil mi? Yani fena değil gibi. Evet, kahvemi yaptım. Hazır. Şimdi edit yaparken bir yandan da kahvemi içeceğim ve şu görüntüye bakar mısınız? Edit sırasında kestane. Tabii siz bunu çoktan izlediniz ama. <laughs> Evet, Mehmet şimdi maskemi yapacak. Şu kullandığım maske vardı ya, düzenli olarak kullanıyorum. Doktor Royal'in saç bakım serumu. İşte bunu düzenli olarak kullanmaya başladım zaten. Etkisini yavaş yavaş görmeye başladım bu arada, biliyor musunuz? Bu ve beni çok mutlu etti. Şimdi Mehmet burada olduğu için Mehmet'e yaptırıyorum. <laughs> Kokusunu hiç beğenmiyor. Evet, günaydın arkadaşlar. Bugün hani şu internette meşhur olan lavaş tost var ya, ondan yapacağım. Size de tarifini vermek istedim. Zaten biliyorsunuzdur muhtemelen çünkü herkes yapıyor bu aralar. Lavaşlarımı falan çıkarttım. Ben sucuklu yapacağım. Sucuklu, biberli, kaşarlı ve ketçap mayonezli yapacağım işte. Sucuklarımı ben biraz pişirdim çünkü içinde çiğ çiğ kalsın istemiyorum. Şöyle yarısına kadar kesiyoruz lavaşı şu açıdan. Şöyle kestim. Şuraya kaşar koyarak başlayacağım. Sucuğumdan koyacağım diğer tarafına. Ketçap mayonezi de sucukların üzerine sıkacağım. Evet, bu bölümüne biber. Burasına sadece bir tane hindi füme ekleyeceğim. Şu şekilde oluyor. Bakalım olacak mı? Böyle. Böyle ve bu şekilde. Böyle katman oluyor. Ve bunu şimdi tosta basacağım. Hazır. Diğerlerini de yapayım. Sonra tost sırasında görüşürüz. Evet, şimdi ben tost makinesine birazcık ısıttım. Ve ardından tereyağı süreceğim şimdi. Ve hazır. Bu şekilde oldu. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Diğerleri de burada pişiyor. Şurada köy sütümüz geldi bugün. Sütü kaynatıyorum. Hazır süt kaynamışken de birazcık sütlaç yapacağım. Pirinçler evet bayağı az. Fakat ben az pirinçli seviyorum. Mehmet de öyle. Evet, burada pirincimiz haşlanıyor. Sütümüz kaynıyorken bir de beyimiz waffle istedi ve waffle başına geçtim.
Ne yapıyorsun?
Otostopla dünya nasıl gezilir? Fiyatlar gerçekten pahalı. Onun için otostop çekmeye karar verdim. Ah aşkım, tamam aşkım, sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım. Söyle tamam, tamam aşkım.
Bu senin farkın. Evet, harcımız hazır ama waffle makinemiz yok. Bilin bakalım ne yapacağım tost makinesinde. <laughs> Bakın şimdi size waffle göstereceğim. Zaten sizce bunun tost makinesinde yapıldığını kim kanıtlayabilir? Tabii ki siz kanıtlayabilirsiniz çünkü söyledim size ama bir fark var mı? Yok. Tebrikler Hazal'cığım, tebrikler. Evet canlarım, bu şekilde de süsledim. Sadece muzlu ve kivili yaptık biz. Şimdi diğerine de Nutella'sını falan sürüp meyvelerini koyacağım. Ve hazır. Pirinçlerim iyice yumuşadı. Sütünü ekledim. Birazcık özleştikten sonra şekerini ekleyeceğim.
500 metre sonra sola dönün.
Ah, o ne? <laughs> Telefon kendi kendine bir yerlere gidiyor yavrum. Sen de mi?
Güneydoğu yönünde ilerleyin.
Anladım, tamam, teşekkür ediyorum. Gerçekten sağ ol. Birazcık özleştikten sonra nişastasını koyacağım ve vanilya ekleyeceğim. Ben vanilyalı seviyorum. Evet, sütlaçlarımız da hazır. Bu kadar çıktı. Waffle'larımız da hazır. Çay da hemen demledik. Şimdi bir dizi veya film açıp izleyeceğiz. Bu arada waffle da bizim akşam yemeğimiz olacak.